Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz, şerbetini tam çeken çıtır çıtır nefis bir midye baklava tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak şerbetimi hazırlamakla başlıyorum. Tencereye 3 su bardağı toz şeker ve 3 su bardağı suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Son olarak içerisine biraz limon suyu sıkıyorum. Tenceremin altını yüksek ateşe getirerek şerbetimi kaynatıyorum. İlk olarak şerbetimi hazırlamakla başladım. Çünkü tarifimde şerbetimi soğuk, tatlımı sıcak olarak kullanacağım. Dilerseniz şerbetinizi sıcak, tatlınızı soğuk olarak da hazırlayabilirsiniz. Şerbetim kaynamaya başladıktan sonra tenceremin altını kısık ateşe getirerek 20 dakika boyunca kaynatma işlemine devam ediyorum. Baklavanın çıtır çıtır olmasının en önemli püf noktası ise şerbetin kıvamı. Bunu her baklava tarifimde özellikle söylüyorum. Kıvamlı bir şerbet her zaman baklavanızın çıtır çıtır olmasını sağlar. O yüzden iyice kaynatıyoruz. 20 dakikanın sonunda şerbetim kıvamını aldı. Soğuduktan sonra kıvamı çok daha güzel olacak. Soğuması için kenara alıyorum. Diğer yandan hemen hamurumu hazırlıyorum. Yoğurma kabına ilk olarak 1 çay bardağı sıvı yağı alıyorum. Daha sonra yarım çay bardağı su ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü ise 125 mililitre. 3 yemek kaşığı dolusu yoğurt ve 1 adet yumurtayı da ekledikten sonra tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Kullandığımız malzemelerin oda sıcaklığında olmasına lütfen özen gösterelim. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Tüm sıvı malzemeleri yeteri kadar karıştırdım. Şimdi ilk olarak bir paket kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu aktifleştirmek için bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. Dilerseniz elma sirkesi veya limon suyu da kullanabilirsiniz. Bir çimdik tuz ve çeyrek çay bardağı mısır nişastası ekliyorum. Tekrar tüm bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. En son unumu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Ben bu tarifimde mısır nişastası kullandım. Dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Herhangi bir farkı olmayacaktır. Tüm bu malzemeleri karıştırdıktan sonra şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Bu un miktarı herkeste değişkenlik gösterebilir. O yüzden sizler lütfen ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Oldukça yumuşak ve güzel bir hamur elde ediyorum. Zaten bu hazırladığım baklava hamurunun kıvamı gerçekten çok güzel. Farklı baklavalar yapmak için de bu hamuru kullanabilirsiniz. Hamur toparlanıp kıvamını alıncaya kadar karıştırıyorum. Daha sonra un ekleyerek spatulayı içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğuruyorum. Hamurun iyice yoğrulması çok önemli. Yeteri kadar yoğurduktan sonra bezelerimi alarak dinlendireceğim. Hamur kıvamını aldıktan sonra en az 3-4 dakika boyunca güzelce yoğuralım. Yoğruldukça kıvamı çok daha güzel olacak. Tarifim için gerekli bütün detayları elimden geldiğince videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Görür görmez hemen yorumlarınıza dönüş sağlayacağım. Hamuru tezgaha alarak yoğurma işlemine tezgahta devam ediyorum. 4-5 dakikanın sonunda hamurum kıvamını aldı ve yumuşacık oldu. Sizlere şöyle kıvamını ve yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Şimdi hazırladığım hamuru silindir haline getirdikten sonra iki eşit parçaya kesiyorum.
Kestiğim hamurları 6 eşit parçaya kesiyorum. Yani verdiğim ölçüden toplamda 12 adet beze elde ediyoruz. Hamurlarımın tamamını keserek eşitledikten sonra tepsiye bolca nişasta serpiyorum ve bu kestiğim hamurları yuvarlayarak nişasta serptiğim tepsiye diziyorum. Hamurları elimle beze haline getirdikten sonra üzerine biraz bastırıyorum ve yassılaştırıyorum. Daha sonra tepsiye aralıklı olacak şekilde diziyorum. Hamurlarımın tamamını yuvarlayarak tepsiye dizdikten sonra üzerlerine tekrar nişasta serpiyorum. Tamamına nişasta serptikten sonra tekrar üzerlerine biraz bastırarak yassılaştırıyorum. En son hazırladığım tepsiyi temiz bir poşete koyarak 1 saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. 1 saatin sonunda hamurlarım güzelce dinlendi ve artık açılmak için hazır. Bezelerimi teker teker tezgaha alarak yaklaşık bir yemek tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar nişasta ile açıyorum. Hamurları açarken her yerinin eşit incelikte olmasına lütfen özen gösterin. Ben merdane ile açtım. Dilerseniz oklava da kullanabilirsiniz. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra kenara alıyorum. Diğer kalan hamurlarımı da aynı şekilde açarak hazırlıyorum. Hamurlarımın tamamını açtım ve hazırladım. Gördüğünüz gibi hamurların her biri yemek tabağı büyüklüğünde. Şimdi aralarına nişasta serperek üst üste koyuyorum. Bu aşamada biraz dikkatli olmanızda fayda var. Lütfen çok fazla nişasta kullanmayın. Tabii çok az da olmaması gerekiyor. Fazla nişasta kullanmanız halinde baklavanızda hamurlaşma olur. Az kullanmanız halinde de katları belirgin olmayacaktır. Bu tarifle yapılan baklavalar gerçekten çok güzel oluyor. Sadece dikkat edilmesi gereken birkaç tane detay var. Onları da zaten videomda sizler için paylaşıyorum.
Son kalan hamuru da üzerine koyduktan sonra şimdi bu hamurları kenara alıyorum ve tezgahımı temizliyorum. Zaten aralarında ve üstünde nişasta olduğu için açarken ekstra nişasta kullanmıyoruz. Hamuru ilk olarak elimle biraz açıyorum. Böylelikle hamurların kaymasını da engellemiş oluyorum. Daha sonra merdane ile çevirerek açma işlemine devam ediyorum. Hamuru açarken ters düz etmeyi ihmal etmeyin. Böylelikle her katı eşit şekilde açılacaktır. Hazırladığım hamurun kıvamı zaten çok güzeldi. Şimdi aralarına nişasta koyarak üst üste koyduğumuz zaman da hamurun kıvamı çok daha yumuşak ve güzel oldu. Açarken zorlanmayacaksınız. Hamuru ortalama 70 santim çapına gelinceye kadar açıyorum. Baklava hamurumu yeteri kadar açtım ve hazırladım. Şimdi sizlere yaprak yaprak göstermek istiyorum ki aklınızda soru işareti kalmasın. Bu tarifle yapılan baklavalarda kesinlikle hamurlaşma olmaz. Gördüğünüz gibi her bir hamur zar gibi açıldı ve yırtılma olmadı. Şimdi bu açtığım hamuru bir uçtan diğer uca güzelce rulo yapıyorum. Rulo yaparken çok gevşek olmamasına özen gösterin lütfen. Sıkı bir şekilde sarmaya dikkat edin. Hamuru bir uçtan diğer uca rulo yaptıktan sonra birer parmak genişliğinde bıçak ile kesiyorum.
Hamurun tamamını kestim ve hazırladım. Şimdi sizlere yakın çekimde içinin dokusunu göstermek istiyorum. Piştiğinde her bir katı kabaracak ve çıtır çıtır olacak. Hamuru yaklaşık çay tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar merdane ile açıyorum. Hamuru açtıktan sonra iki yüzüne de güzelce bakın. Hangi yüzü düzgün ise o dışa gelecek şekilde olması gerekiyor. Bu tarifimde iç harcı olarak pirinç fıstık kullanıyorum. Dilerseniz fındık veya ceviz de kullanabilirsiniz. İçine bolca fıstığı koyduktan sonra şimdi görmüş olduğunuz gibi hamuru kapatıyorum. Bu işlemi yapmanız yeterli olacak. Şimdi hazırladığım hamuru tepsiye koyuyorum. Aynı şekilde diğer kalan bütün hamurlarımı da açarak hazırlıyorum. Tamamını açarak hazırladıktan sonra iç harcını koyarak kapatacağım. Daha sonra tepsiye dizeceğim. Verdiğim ölçüden tam bir tepsi baklava elde ediyoruz. Oldukça da bereketli bir tarif. Hamurlarımın tamamını açtım ve hazırladım. İç harçlarını koyarak kapatma işlemine devam ediyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi iç harcını koyduktan sonra karşısındaki hamuru üzerine kapatmanız yeterli olacak. Gördüğünüz gibi baklavamızın yapımı oldukça basit. Üstelik çok fazla malzeme de gerektirmiyor. Hamurlarımın tamamını hazırladıktan sonra tepsiye dizdim. Üzerine dökmek için bir su bardağı sade yağ kullanıyorum. Erittikten sonra fırça yardımıyla üzerlerine bolca sürüyorum.
Ve de şimdi hazırladığım tepsiyi önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst fanlara koyarak pişiriyorum. 40 dakikanın sonunda pişen baklavamı fırından çıkartıyorum. Şerbetini dökmeden önce hazırladığım baklavaları borcama aldım. Şimdi ilk sıcaklığı giden baklavamın üzerine buz gibi şerbetimi döküyorum. Gördüğünüz gibi şerbetimin kıvamı şahane. Bu şekilde kıvamlı bir şerbet her zaman baklavanızın çıtır çıtır olmasını sağlar. Şerbetini döktükten sonra en az 2 saat boyunca dinlendiriyoruz. 2 saatin sonunda servis edebiliriz. Katlarının belirginliğine bakar mısınız? Her bir katı belli ve gerçekten çıtır çıtır oldu. Hemen servis tabağına alarak sizler için sunuma hazırlıyorum. Dilerseniz tatlılarınızı servis ederken üzerine toz fıstık koyabilirsiniz. Ben şeklinin görünmesini istediğim için üzerine değil tabağın kenarlarına fıstık serptim. Benim çok sevdiğim ve çok sık yaptığım bir tatlıdır. Umarım sizler de tarifimi denediğinizde memnun kalacaksınız. Şimdi sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Baklavamda kesinlikle hamurlaşma olmadı. Her bir katı belirgin ve çıtır çıtır. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.